Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Libya Müftüsü Sadık El-Giryani, Türkiye'nin desteğiyle darbeci Hafter'e karşı kazanılan zaferler sonrası halka çağrıda bulunarak yaşadığımız bu zor süreçte Türkler bize destek verdi. Bizim de Türk kardeşlerimize destek vermemiz icap eder. Kardeşlerimizi yüzüstü bırakmayıp ahde vefa göstermeliyiz. Türkiye ekonomisini kalkındırmalıyız şeklinde konuştu. Sadık El-Giryani daha önce yaptığı açıklamalarda Türkiye ve Katar'a ülkenin istikrarına verdikleri destekten ötürü teşekkür etmiş, Birleşik Arap Emirlikleri için ise Birleşik Arap Emirlikleri istikrar istediğini iddia ediyor fakat üzerimize insansız hava araçları yollayıp çocuklarımızı öldürüyor ifadelerini kullanmıştı. Sadık El-Giryani daha önce de Türkiye'nin imzaladığı anlaşmayla birçok kesimin hedefi haline geldiğine dikkat çekerek Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve büyük güç olan Avrupa ülkeleri Türkiye halkının cumhurbaşkanlarından yüz çevirmeleri ve ondan vazgeçmeleri için Türk lirası ve Türk ekonomisine karşı siyasi ve iktisadi bir savaş açtılar. Ancak Türkiye Cumhurbaşkanı ne istediğini bilen, söylenenlerden etkilenmeyen, Türkiye'nin çıkarının nerede olursa olsun hak davasının başarısında olduğunun farkında olan bir devlet adamı. Bu nedenle tüm imkanlarıyla Libya meselesiyle meşgul oldu, Libya'ya destek için başkentler arasında mekik dokudu açıklamasını yapmıştı.